Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine dinozor diyarındayız. Abi çok kalabalık yok ki bu sefer. Tamam, 7 kişi var. Hemen şuraya çıkacağım. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Yok, çıkamayacağım. Böyle olunca çıkamıyorum arkadaşlar ya. Ya tek açacağım ya hiç. Sağımda bir kişi vardı. Aynen. Ulan ben geldim, ben hala orada ateş ediyorum. Solda da var. Oo, mumyalı. Bir dakika. Bu tehlikeli. Headshot. Hadi bakalım. Çok güzel. 2 kill'le başladık. Yo, bir kill'imiz var. Bir dakika. Tamam. Ulan altımda kill çalmasın bu şimdi. Bir tane daha geliyor. Gel kardeşim. Canı bir. Allah. Ulan ben bunu nasıl öldüremedim ya? Ay arkadaşlar az daha gidiyorduk ha. Biz onunla vuracağımı sandım da vuramadım ya. Şu killleri bir çekelim biz. Sonra çalıyorlar falan. Hiç sevmiyorum şu durumu. Arkadaşlar bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Oo, iki tane bot geldi. Biri bu, biri de şu. Burası galiba temiz de. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Geri gelebilirler. O yüzden biraz burada takılacağım. Zaten ortayı da açmadık değil mi biz ya? Ortayı da açalım hemen. Hadi bakayım, şunu şöyle açacağım. Ya bu arada arkadaşlar keşke bunu açarken bir yandan da adrenalin basabilsek. Vallahi acayip oyalıyor şu an ya. İkisini aynı anda yapsak hiç oyalanmadan tak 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 tak. İşimizi görür çıkar gideriz. Oo, Groza vermiş. Groza'yı bırakırsak ayıp olur. Arkadaşlar bir tane M4 mi alsak ya? Ama yani benim şu an 30'a 39 mermim var, 7.62. O yüzden şunları biraz attığım şu an iyi. Şu dipçiyi alayım. Marketten bir tane M4 alacağım. Vallahi bana M4 çıkmıyor buradan ya. Çıkınca da zaten izleyiciler diyor ki kardeşim M4 oynama be. Evet, önce olmazsa olmazımız iki tane uzatılmış. Şöyle bir tane dikey ve susturucu aldım. M4'e para yetmedi arkadaşlar. O yüzden yani biraz Scarlet oynayabiliriz. Dipçiyi attım. Gerek yok ya artık. Hatta şu enerjiyi de alsak güzel olur. Dur.
Hadi bakalım. Yavaştan şöyle bir Tokyo'ya geçeceğim arkadaşlar. Hazır Groza'mız da var. Bence affetmeyiz diye düşünüyorum ya. Aha, Toki'lerde adam var. Arkadaşlar gördüm. Tam şu sağ mavi evde. Yanlış görmedim herhalde ya. Aa bak AFK mı o? Vallahi orada adam gördüm ha. Bir dakika, hareket ediyor. Kardeş cam mı basıyor? <laughs> Ah be kardeşim be. Ya. Bir tık erken gelseydik belki niye cam bastığını gördük de arkadaşlar. Hem kilimiz de olurdu. Neyse. Geç olsun güç olmasın, en azından birini vurduk. Biraz daha geç gelseydik muhtemelen onu da vuramayacaktık. Arabam sıkışmış. Ya arkadaşlar, bomba artık arabayı hareket ettirmiyor bu arada ama gene de ben bir denedim. Aynen. Yok abi. Bu araba buradan çıkmaz ya. Ulan İlla 200 IQ hareket mi yapalım? Bir de şunu patlatacağım. Hadi çıkma da göreyim. Aha. <laughs> Ya işte. IQ olduktan sonra arkadaşlar. Bence gerisi mühim değil. Ama yine de biz bu arabayla gidemeyiz. Canı yarım. Aa, tamam. Mirado. Ya bu da çok hızlı patlıyor ama neyse. Kullanırız ya. En azından hızlı gidiyor. Şöyle üstünü de kapattım. Pochinki online mı bir bakalım. Varsa adam. Aha var. Bir dakika, bu tek mi acaba? Geliyor. Adam üste çıkmış bile. Hadi koş buraya. Aa, bir tane daha var. Tamam. Ulan ben bunu vurmuştum. Geliyor. Hop. Ah lan. Ya. Öldü diye bıraktım. Ulan olaya bak. Ah be. Arkadaşlar vallahi öldü diye bıraktım ya. Bir tane daha geliyordu. Ona dönüp onu vuracaktım ama. Ulan olaya bak ya. Vay arkadaş. Ölmemiş. Neyse dur dur. Uçak Pochinki'den geçiyor herhalde. Aynen. Onu vururuz arkadaşlar. Bak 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 bak. İkisi de oraya gitmiş. Ulan kardeş sen beni vurdun ha. Yalnız bu adamlar iyi oynuyor herhalde. Adam var ya, sesimi alır almaz durdu direkt. Oo tamam, ses mes kasıyor bak, bunlar iyi. O kadar iyi değildir belki ama iyiler yani.
Bak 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 bak. Taktik yapıyor aklı sıra. Altıma koydu. Dur dur dur. Arkadaşlar o kili çekebiliriz. Neredesin? Ulan kaçma. Tamam, beleş kilimiz oldu. Buna da oynayacağım. Selamünaleyküm. Hadi bakayım. Bu muydu beni vuran? Beni vuran bu değil herhalde ya. Benimki K ile mi başlıyordu? Neyse bunlar herhalde. Gelin gelin. Güzel bomba attı. Abi bir dakika, bunlar bomba atıyor. Gördüm. Tamam. Bu da değil beni vuran. Sen misin lan he? Aha vallahi bu. İntikam alındı. Ben bunu vurmasaydım var ya delirdim arkadaşlar. Oh be. Grozamı da almış adama bak. Şapalığa kafasına bir vuracak. Neyse çok gaza gelmeyelim. Hala Pochinki'de adam var arkadaşlar. Buradan birisini vurdu. Hem de buz diyarı var. Yani bu ne demek oluyor? Adam tehlikeli olabilir. Şöyle Grozam'a geri döneyim. Hatta var ya, M4'ü sevmeyen çok izleyicim var arkadaşlar. Onlara şöyle bir güzellik yapayım. M24'ü de alıyorum. Var mı arttıran? Siz de böyle yapmamı istediğimiz şeyler varsa, yapmamı istediğiniz şeyler, onları yazabilirsiniz efendim. Ne bileyim sadece M24 challenge, Uzi challenge, bilmem ne challenge. Oh, 8x'im doldu. Çok güzel. Diğeri mavi de herhalde arkadaşlar. Oradan sıkıyordu ama. Bunlar geri gelmez diye düşünüyorum. Vurduklarım. O yüzden şu maviye bir oynayacağım. Abi red zone'a düşmeden kiliseye çıkalım. Bu adamı sadece buradan vurabiliriz arkadaşlar. Diğer türlü çok zor o binayı rushlamak. Ben size tüm taktikleri göstereceğim. Merak etmeyin. Aynen adam karşıda. Muhtemelen şu kapının arkasında ama. Yine de şuralardan çıkabilir. Bizim üste çıkmamız lazım öncelikle.
Adamın dikkatini oraya verecektim ama sanki başaramadım. Şu ağacın oraya atsaydım bomba atabilirdim oradan. İnşallah dikkati dağılmıştır. Şu an çıkabilir miyiz yukarıya? Allah'ım vurmasın. Tamam, geçtim. Zaten çok vuracağını sanmıyorum da. Yine de dikkatli olmak lazım. Şuraya buggy gelmiş arkadaşlar. Aha. Aynen. Tahmin ettiğim yerdeymiş. Hadi hacı göster şu kafayı be. Hop. Oy, AVM'si var. Evet arkadaşlar, buradan geliyorsunuz şöyle. Koşarken şuradan çok güzel bomba. Eğer bu tutmazsa geliyorsunuz bir de bu ağacın dibinden atıyorsunuz hemen. O da mı olmadı? Bir tane daha atıyorsunuz. Hasarları ye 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 ölür arkadaşlar. Aha, vallahi öldü. <laughs> Zaten tahmin ediyordum. O ne? Aa lan. Abi bot sandım. Adam çıktı. Ulan M24 de ıskaladım ya. Vurabilirdi ha. Şunun hemen AVM'sini alalım arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Ha. Tamam. Bu bot. Bunda problem yok. Lan dur lan dur. Alma alma işte ya. Tamam. Bu adamın güzel de bir arabası vardı. Aynen. Üf. Ama ben bu arabayı sevmem ki. Niye böyle sevindiysem. Arkadaşlar sizce bu araba güzel mi ya? Bilmem, benim hoşuma gitmiyor. Görüntü olarak güzel ama sesi pek iyi değil be. Böyle kafa ağrıtıyor gibi geliyor bana. George burada adam vardır herhalde ya. Buralar genelde boş olmuyor zaten arkadaşlar. Bu köprüye gelince bayağı bir kasıyor. Aha! O ne lan? Oy, şunlara bir AVM vurmadık mı arkadaşlar? Yapma yapma. Üf! Headshot. İkinci headshot. Ne oluyor lan?
Abi adama bak. Asem kardeşim ölümsüz müsün? Yalnız AVM'yi ne vurdum be. Üf. Tadından yenmez. Kardeş arkadaşınız yok mu kardeş? Bunların arkadaşı yok mu acaba ya? Bizim diğer baygın nereye gitti arkadaşlar? Onu da çekmemiz lazım bizim. Şöyle bir arabayla gezeceğim orayı. O ne? Ulan. Arkadaş falan değil değil mi bu ya? Bot mu acaba? Azerbaycan bayrağı var. Bak böyle şüpheleniyorum biraz. Arkadaşlar. Botların bayrağı rastgele veriyor bu arada. Yani Türkiye falan da olabiliyor. Ama Türk bayrağı ya da Azerbaycan bayrağı görünce bir acaba bot değil mi falan yapıyorum. Aha, vallahi adam var. Ulan kuşu gördüm de adam yok dedim. Adam da varmış. Bence hemen oynamayalım oraya. Şöyle bir tepeye çıkalım. Oradan bir AVM ile bakalım arkadaşlar. Oo, MK'sı var. Güzel. Muhtemelen bu vurduğum adamların arkadaşı. Hop. Ne oluyor ya? İki kişi mi var orada, anlamadım. Hadi be güzel kardeşim. Nasıl ya? Oo. Yalnız adam iyi vuruyor ha. Acaba bu mesafeden kask 3 tek yer mi bu canlı? Şu an onu merak ettim. Adam bir tane vursaydı merakımızı giderirdik. Bir dakika, oraya birisi geliyor, onu da vuracağım. Oğlum bizim ne ara 23 kilimiz oldu? Aa, hiç fark etmedim ha. O zaman biz bu maç şöyle bir 30 kili geçeriz herhalde ya. Bu bot galiba ya. Aynen. Lan kesin yele aldı bak. Bana yelek lazım botçu. Vallahi almış ya. Adamın yeleğine vurmadık çünkü.
Bu da mı bot? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oyun sonu gelmiş ya. Hala botlar. Arkadaşlar muhtemelen bundan sonra da biraz bot gelecek gibi hissettim ama. Valla gelirse hakkınızı helal edin. Bu maçı kesinlikle paylaşmam lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı güzel vuruşlar ve güzel 1 vs kaçlar attım bilmiyorum. 1 vs 4 attım mı ya? Hatırlamıyorum şu an. 25 tane adam vurmuşuz abi. Nasıl hatırlayayım şimdi onu? Yani bu maç güzeldi ama. Bot mod var diye videoyu iptal edemem. Hakkınızı helal edin. Sağdan koşan bot mu onu bilmiyorum. He, bu da bot. Bot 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 bot. Olur böyle şeyler. Çok takılmamak lazım. <laughs> Şimdi gelir şey ligcileri. Mesela oynuyorum ya arkadaşlar. Biri geliyor kömür ligi yazıyor. Biri diyor bilmem ne ligi. Bak mesela şu an karşımda iki tane adam var. Ben bunlara rushlamayayım da ne yapayım? Alttan bir tane, o da bot herhalde. Aynen o da bot. Önce bir şu botu vurayım da. Sonra seni vuralım kalet. Onu hemen kaldırmaya gidiyor. Gerçek takım arkadaşı budur işte arkadaşlar. Tamam yanacak. Sağa da gidemez, sola da gidemez. <laughs> Ay adam çok çaresizdi bu arada ya. Vallahi o çaresizliği biz de yaşadık zamanında ama yapacak bir şey yok. Hayat acımıyor işte. Acımasız hayat kardeşim. Tamam. Son 3 kaldı arkadaşlar. 31 kilo ulaştık bile. Abi burada var bekleyeyim ya. Alanın tam ortası. Ben bulamıyorum. Onlar bana gelsin. Aa, tamam. Kilisedeymiş. Muhtemelen değil arkadaşlar. O da bot. Yani muhtemeli kalmadı artık. Çünkü solda gördüm. Yani güzel maçtı aslında ya. Niye bu kadar bot geldi ben de anlamadım. Hop. Güzel. Heykel hak etmedi ama neyse.
We're the best.
Ya da hak etti ya. Güzel vuruşlar yaptık abi. O AVM vuruşu bile yeter bence bu video için. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle sonuçlara bakacağım. Evet arkadaşlar 32 kill 4094 hasarla çok güzel bir maç mıydı bilmiyorum. Yani onu size kalmış. Bence güzel maçtı ya. O kadar kötü değildi arkadaşlar. Yani böyle arada bu şekilde maçlar gelebiliyor.
Yani ben şu an kötü değil diye hatırlıyorum ama tabii videoyu izledikten sonra kötü olduğunu falan fark ediyorum. Yani ona siz karar vereceksiniz dediğim gibi. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir şey de söyleyeceğim. Birkaç gün kameralı videolar gelmeyebilir. Tıraş bıraş olacağım. Bir de kendim biraz iyi hissetmiyorum kamera için. Onun da bilgilendirmesini yapayım dedim. Umarım yarın yine 16.00'da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler bu arada. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani maçı nasıl buldunuz? Bence idare ederdi be. O kadar kötü değil diye düşünüyorum.